İşte Sultanbeyli sevdalısı, işte İstanbul sevdalısı, işte milletimizin hizmetkarı, işte İstanbul'un efsane başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sultanbeyli ile bizim aramızdaki gönül bağı çok eskidir. Hem de çok derindir. İstanbul haritasının tamamını Cumhur İttifakı'nın renkleriyle boyamaya var mıyız?
İstanbul'un hem başkanı olacağım, hem kardeşi olacağım, hem evladı olacağım diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Sultanbeyli'nin 31 Mart'ta yine rekor oy oranlarıyla eser ve hizmet yolculuğumuzun en başında yer alacağına inanıyorum.